Su burcunda aziz İstanbul, akarken zamanın yatağında, mana ikliminde eridi taşlar, çeşmeler, sebiller, sevdalı kuşlar, su misali hayata yayılan nakışlar. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında medeniyetimizin mirası olan 100 yıllık zarafetin ardındayız. Motiflerin gizli diliyle anlaşan Anadolu kadınlarını, biçki dikiş yurdunun maharetli hanımlarını ve Türk kadınının el emeğini, Türk iğnesinin mucizesiyle dünyaya tanıtan olgunlaşma enstitülerini selamlıyoruz. Aşkın ateşinde kızaran laleler, güller, cennet meyvesi narlar, nergisler, sümbüller. Dünyanın has bahçesi Anadolu'da. El emeği göz nuruyla kuşları, çiçekleri hayata nakşeden maharetli eller. Sevdalara yadigar ipek mendiller. Anadolu misali has, asil ipekler. Bursa'dan, İstanbul'dan kanatlandı gönül yurduna. Sancaklar dokundu, son eri şehadete ermeden ele geçmeyen. Analar yurdunda, sonsuzluk diyarında, Sarıkamış'tan Çanakkale'ye, kök kırmızının kalbine akan, destanlar dokundu, tarihe sığmayan. Atatürk 15 Ekim 1927'de Nutuk'u okumaya başladı. İlk cümlesi şöyleydi: 1919 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Vaziyet ve manzarayı umumiye şöyleydi. Ulusal varlığı sona ermiş sayılan büyük bir ulusun bağımsızlığını nasıl kazandığını, bilim ve tekniğin en son ilkelerine dayanan ulusal ve çağdaş bir devleti nasıl kurduğunu anlatmaya çalıştım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.